Merhaba dostlar. Hepiniz EXCALİGAS kanalına hoş geldiniz. Evet, Waruniverse'de ikinci bölümdeyiz. Birinci bölümde biraz kastık. Birinci bölümün dışında ben biraz daha kastım. Gördüğünüz gibi bir gemi aldım. Bu geminin ismi şöyle göstereyim. Marketten gemiler, gemilerden en sonda değil pardon. Şurada Svarog. Şu gemi. 25K PLT alınıyor. Aldığınız zaman size verdiği özellik yani canınız az diyelim. Can ve şu kalkanınız az. Hareket ediyorsunuz ama hasar almıyorsunuz. Canınız ve kalkanınız doluyor. Tek sadece bu gemide var. Can doldurma. Yani kalkan diğer gemilerde dolduruyorsun ama can sadece bu gemide var. Bu gemiyi almamızın sebebi şurada yıldız görevlerinde kapılarımız var. 5 tane. Bu 5 tane kapı yaparken bu gemiyle yapacağız. Çok avantajlı oluyor. Onun dışında yeni başlayanlar için şunu tavsiye edebilirim. Arkadaşlar, eğer ki para yatıracaksanız oyuna bakın şöyle altınlar var. Alıyorsunuz. Para yatırmak isteyenler için. İstemeden de kasabilirsiniz. Biz kasıyoruz. Ben aldım şu anlık ama almadan da kasılabiliyor. Şimdi aldıktan sonra leveliniz arttıkça şurada yeni yeni gemiler falan çıkacak. Ben şu gemiyi aldım misal demin. Bakın şurada ekipmanda görüyorsunuz ikinci şeyde. Şimdi ben aldıktan sonra şurada PLT'ler var. 100 binlikte 800 binlik PLT gelecek 15. seviyede. Bu oyun size direkt şey yapmıyor yani. 6. seviye olayım ya da böyle 4-5 seviye olayım da ondan sonra para çekeyim efsane olayım, öyle bir şey yok abi burada. Yani burada istediğin gibi gemiyi fulle savaşamadığın zaman, adam kesemediğin zaman o gemi hiçbir şeye yaramıyor. Yani bunu söyleyeyim. 800 bin PLT'yi açacağız. Ondan sonra şu gördüğünüz parayla full 800 binlik PLT alacağız. Sadece şu kadar miktar bırakacağım ki şu 1 milyon bar dolduğu zaman bunu da tek seferlik alabilelim. Ha, bunları nereden alıyorsunuz? Buradan da alabilirsiniz. Benim size tavsiyem oyuna telefondan girip aynı şeyi telefondan daha indirimli alabilirsiniz. Burada misal diyor 100 dolar diyor ya. 100 dolardan ziyade telefondan 3000 lira geliyor. Buradan alırsanız 4,5 falan o civarı bir şey geliyor. Yani telefondan almanızı tavsiye ederim. Ama illa bu paket almak zorunda değilsiniz ya da hiç almak zorunda değilsiniz. Bak gördüğünüz gibi ben buraya kadar şey yaparak geldim, yani hiç para yatırmadan geldim. Evet, bundan sonra para yatırmış olduk ama bir tık şey yapacağım. Hiç parayı şeye vermeyeceğim yani şunu söyleyeyim. Misal market. Şu gemileri zamanla açacağım. Şu anlık elimde bir tane Hekate var. Hekate Onu kullanacağım. Hekate diyorum pardon. Hyperion var. Gördüğünüz gibi demin şuradaki. Hyperion V var. Bunu kullanacağım. Marketten bizim sadece alacağımız şey şu abi. Yani 100 tane anahtar. Bu sandıklarda üst haritada yaratık kestikçe yeşil sandık çıkıyor. Onları açıyorsun. LG4 ve kalkan çıkma olasılığı var. Elit kalkan. Yani onları çıkartıyorsun. YGL LF3'ler de çıkıyor. LF3 LG3'ler çıkıyor. Özür dilerim. LG3'ler çıkıyor. LG3'lerde şey değil yani şöyle söyleyeyim. LG4'te fullleyene kadar LG3'ler bizi idare eder. Ondan sonra o sandıklardan neler çıkıyor? Cephaneler çıkıyor. Bakın şuradaki cephanelerin hepsi çıkıyor. Roketler çıkıyor. Bunlar çıkıyor. Yani ekstradan kapının malzemesi çıkıyor. Bak, biletler çıkıyor. Kredi çıkıyor. Pelete çıkıyor gene aynı şekilde. Yani 200'e yani 200K'ya aldığımız şeyden çok fazla kar ediyoruz. Yani onlardan alacağız bir sürü. Ne kadarmış? 100 tanesi 200. Yani 800 pelete aldığımız zaman direkt 4 tane alabiliyoruz. 400 anahtar. Abi o 400 anahtarla ben zaten şey yaparım. Güzel ihya edersiniz yani. Hadi diyelim şey yaptınız. Çekeceksiniz. 11 binlik değil de küçük miktar çekin. Şurada indirimler geliyor. Şu anda indirim var. Cadılar Bayramı'ndan dolayı ona da geleceğim. Cadılar Bayramı'nın görevi var. Ona da geleceğim. Arkadaşlar Cadılar Bayramı'nda çok güzel görevler gelmiş. Leveliniz arttıkça görevler de güzelleşiyor. Onun dışında indirim gelmiş. VIP'e indirim gelmiş. Gördüğünüz gibi 700 altından 170 altına inmiş. Çok güzel. Yani 2 günlük, 3 günlük 2 aylık, 3 aylık alabilirsiniz altın çektikten sonra. Dediğim gibi 800'lük pelete normalde daha fazla olacak. Tahminim bilmiyorum ama arkadaşlar demişti galiba kaçtı ya. Neyse açıldığı zaman görürüz. Şu an tam hatırlamıyorum o fiyatı. Yani altını çekin. Hemen alışveriş yapmayın. İndirim bekleyin. Çünkü bak yılbaşında hem yılbaşı görevleri gelecek hem de gene indirim gelecek. Eğer o zaman çekerseniz ve indirimi yakalayıp da alırsanız yani 800 bin PLT'ye 400 tane anahtar alıp kendinizi çok güzel geliştirebilirsiniz bence. Evet biz dediğimiz gibi şeyde nedir adına video dışı güzel bir kastık arkadaşlarla. Svarog'u aldık. Svarog'dan dolayı kasmaya devam ediyoruz. Yani şu anlık görevim şu var ama bu zamanla olacak. Şimdi olmayacak. Başka şu an görev alabilirim ama üst haritada buralara çıkamam.
Şu da üst haritada. Şunların ikisi de üst haritada. Şunlar alt haritada olsa da. Şuna para tam vermeyeceğim hiç. Yani çünkü 1000 PLT diyor. Sen buna verirsin 10.000. Bir de 3 tanesi 30.000 verirsin, sana 1000 PLT veriyor. Hiç gerek yok. Bunlar tek tek elle toplamak gerekiyor. Eziyet. 12 olmuş değil mi biz? Yok, 11 leveliz pardon. Görevlerden task var. Task'ı da tek tek elle toplayacaksın. Kaynaklar bulacaksın. Bunlar da toplayacaksın şeylerden, kargolardan. Bu sıkıntı. Bu Ultra G1'de. G1'de patlamaması, yok edilememesi diyor. Bu da birçoğu G1'de. Düşman X1'de. Düşman X3'te pardon. Yapılabilir ama değil. 12'de toplama görevi var. Kargo toplama bak. Bunlar yapılacak. Bu işte şey görevi. Cadılar Bayramı etkinliğinin görevi. Ödül toplama. Bunlar alıyorsunuz. Topladıktan sonra size 1,5 milyon tecrübe, 20.000 şeref, 2,5 milyon bitcoin ve 20.000 platin verir abi. Bak task 3 de var peşine. Bunların hepsini bu haritada ve başka bir tane daha harita var. Oralarda da yapabilirsiniz. Bak premium veriyor. 15.000 PLT veriyor. Bitcoin 1,5 milyon, 10.000 şeref, 1 milyon TP. Çok iyi abi. Burada da task var. Şunları elle toplayacağız. Mecbur yapacağız onu. Büyülü tabut. Aa, bu tabut G1 haritasında. Geliyor. Bunları da keseceğiz 13 levelde. 5 milyon veriyor zaten. Abi 15 level olmak bir tık sıkıntılı. Çünkü 10 milyon tepede biz kaç olacağız? 12 olacağız. Şöyle gidiyor arkadaşlar. İki katı iki katı gidiyor mevzu. İki katı iki katı derken biz 10 milyonda level alacağız ya. 12 olacağız. 13 level için 20 milyon. 14 level için 40 milyon. 15 bak özel kutu. Cadılar Bayramı. 15 level için de 80 milyon TP'ye ihtiyacımız var. 80 milyon TP çok sıkıntı gibi gözükebilir. Alt haritarsanız evet sıkıntı ama üst haritada bir magi kesiyorsun. Yani güzel bir TP veriyor. Biz orada sürekli magi döneceğiz. Yeri geldi mi klandan arkadaşlar varsa 10-15 kişiysek ya da 5-6 kişi bile olsak yeter. 10-15'e gerek yok. 5-6 kişiysek direkt olarak yapacağımız şey Quadroid dönmek. Onu dönünce oradan gelen zaten şey çok güzel olacak. Yani üst haritada kasmaz çok güzel abi. Çok kolay. Bir de task görevlerini hepsini yapacağız zamanla. Adam kesme görevlerini hariç zenginleştirelim. Hem yerimiz açılsın. Evet, hıza ve kalkana bastık. Zenginleştirelim. Rokete mi bas? O açıdan düşünmedim. Bas rokete gitsin. Ben dün git zaten şey yapamayacağız. Bugün görev değil. Bugün boş boş kasılacağız. Buralar belki falan şey yapabilir. Şu an zorlanıyoruz. Bak adamlar kesiyor. Biz de böyle savaşacağız. Yere gelecek biz de böyle kaçacağız. Kaçacağız derken yani 4-5 kişi olduğunda mecbur kaçacaksın abi. Yapamazsın.
Yani erkekleşmenin bir mantığı yok. Yanlış anlamayın. Erkekleşmenin bir mantığı yok derken yani kişinin arasına, yani 3 kişinin arasına öyle tek başına dalıp da tamam bir tanesini aldın patladın. Bu şey değil yani. O biz çok iyiyiz anlamına gelmiyor. Özellikle toplu savaşlarda çok koordineli olmak zorundasın. Yani çok güzel bir oyun abi ya. Ya oynayanlar şey yapanlar bile. Eski başka bir oyun var. Onun şeyidir bu. Yani ona benziyor ama o değil, ondan daha iyi. Çünkü onda artık hileler, cartlar, curtlar, her şeye para dökmeye var. Burada para dökmeden de arkadaşlarına kasabilirsin. Hadi arkadaşın yok diyelim. Sen chatten gelirsin. Hangi şirkettesin? Mega'da. Konuşa konuşa milletle arkadaş olabilirsin. Ondan sonra klan alırlar. Klandan birlikte kasılabilirsin işte klana girdikten sonra. Yeter ki şey yap deyin. Bazı dedim hiç yok. Hani de bulamadınız. Beni görseniz bana yazın. Veya vaka klanı var. Ben vakaya gireceğim. Vaka klanından birisini görseniz onlar yazın. Ama boş değil. Bunlar da şey yapıyor. Güzel ödüller var. Siz o ödülleri görmüyorsunuz. Çünkü benim kameracık var orada. Aşağı alırsam oradan çıkan yazılar görebilir. Birazdan test edelim. Ben alıyorum, sol üstte hemen yazacak. Bir de olsa gözüktü. Coin ver. Platinum verdi. Bunları Droid Ares değil. Ares alacaksınız. Ares daha iyi. İki Ares'i ve Nimbus'u ben kendim kasılarak aldım. Alabiliyorsunuz direkt. Tasklardan zaten görevler yaparsanız yani nereden baksanız PLT direkt ben tasklardan geliyor. Yartık daha kesmekten, task görevini yapmaktan yani haftada bir değişiyor. Cuma gününe değişiyor. O görevler sizi çok güzel götür abi. Üst haritaya çıkabilsek üst haritada zaten sürekli Magi'de olacağız. Magi'yi de göreceksiniz. Şu an etkinlik olduğu için adamla alt haritada görevleri var. Cadılar Bayramı etkinliği olduğu için alt haritanın görevleri var. Adamlar alt haritanın görevlerini yapıyor. Bizimkiler ve diğer şirketler. Pardon. O alt haritada şey yaptığınız için adamlar da geliyor sizlere kesiyor. Arkadaşlar yani diyorlar aa bak alt harita canlı. Burası alt harita dediğimiz haritalar. X1, X2, X3 haritaları tüm şirketten alt haritaları. Üst haritalarda X5, X6, X8'de fazla kaslanamaz. Bazı nadir görevler vardır. Onlar yapma gelenler olur. Ha, al şuna geç. Lan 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 patlayacağız. Keşke bir şey göstereceğim. Hasar almazsak şayet. Hasar almazsak o kutuyu orada şey yaptık, bekledik. Bakın hasar almadı. Canı doluyor, hareket etti. Bu diğer gemilerde olmuyor. Bu diğer gemilerde olmadığı için. Evet ben gene şeyde kasacağım. Video bittikten sonra arkadaşlar video dışında kasacaksın. Çünkü bu oyunda kasmadan duramıyorsun. Kasmadan duramıyorsun. Mecbursun abi kasmaya. Çıkarttığıma da birçok şey var. Bakın arkadaşlar şu muazzam bir paraya gidiyor. Gördüğün şey değil yani. Bundan daha fazla gidiyor. 40 milyon PLT'ye gitti oldu. Daha fazlasına gitti oldu. Ondan full yaptığınız zaman şu droidleriniz var ya etrafınızdaki. Full sarı oluyor taktığınız zaman. O da size yanlış hatırlamıyorsam hem can hem kalkan mı veriyordu? Onu bir teyit etmemiz lazım. Hem can hem kalkan mı veriyor? Teyit ederiz onu, bakarız doğru mu biliyoruz yanlış mı biliyoruz. 15.000 PLT yapmamız lazım. Bir şeyden bıktım. Otomatik yapmasını istiyorum. Bu arada VIP aldık. VIP alabiliriz. VIP avantajlı. Şu şekilde şey yapmıyorsunuz. Geminiz patladığı zaman şey vermiyor PLT. Bu da sizin cebinizde kalıyor. Hadi düşük gemilere yani krediye aldığınız gemilere, Bitcoin'le aldığınız gemileri alabilirsiniz. Tekrardan Bitcoin'le PLT vermek zorunda değilsiniz. Ama şimdi 270 binlik bir gemi var. PLT'li. Elit gemi dediğimiz. Ya abi o gemiyi alınca, o gemi patladığınızda PLT'niz olmayınca 500 PLT tahmin ediyorsun. Hadi diyelim PLT'niz yok. Ne oldu? O gemiyi silecek misal. Benim şu 50'sim şeyim yok. PLT'm yok. Bu gemideyim. Patladım. Ne yapacaksın abi? Yani yapamaz. Gemi gitti. Yani onlar dikkat etmeniz lazım. Dediğim gibi altın alacaksanız bunda para çekeceksiniz. Telefondan çekin. Direktmen TL oluyor. Dolar değil. Bilginize. 2x cephaneyle şey yapıyor. 4K vuruyoruz. Yanıltıcı olmasın yani biz 2K vuruyoruz arkadaşlar. 15 level olsak 100K PLT açılsa direkt çekeceğiz. Üst haritaya mı gitsek acaba, üst harita yok, gidelim. Gemiyle üst haritaya çıkma gibi bir olasılığımız yok. Mesela senin millet korur. Kamufleyle gitmeye çalıştın. Kamufleyle zaten direktmen adamlar görüyoruz. Ve kırmızı gözüküyorsun yanlarına geçerken. O da sana aynı şekilde gözüküyor. Ne yapacaksın? Bak adam bizim burada katılıyor. Adam HKT almış. Şunun canını fullleyene kadar yani canınız çıkıyor abi. Çok fazla canı var. Ama bunun öyle değil. Gir çık gir çık yapabiliyorsun. O 50 bin şeref olacak. Aman diyeyim burada benim gemim güçlü. Ben şeyler nedir adı, kendi şirketimdeki ezikleri bulup kesin yapmayın. Ki de katlanarak eksi şeref yersin. De şeref yediğinizde de aldanmayın. Kaç katı kaç katı geri gelerek şey oluyor. Size eksi geliyor. Ve sizi de eksi olarak görüyorlar etrafta. Ben düşük olacağı için ondan sonra keserler. Bu oyunda zaten çok nadirdir onu yapan. Bir ara savaş esnasında göz gözü görmüyor. Yani ne olacağı ne biteceği belli değil. Düşmana sıkıyoruz derken mesela kendi şirketimdeki adama sıkmışım. Bir de klandaki adama. Tabii düşman klandaki adamı patlatınca o sıktığım kişiyi ben sıktığım için bana eksi şeref girdi. Eksi 1 milyon yediğim vardır. Onu yaptık, siz yapmayın. Savaş esnasında hadi yapılan sıkıntı değil, o bir şey değil de. Onun dışında savaşta da kendi şirketine adamı kesme. Bırak kasıl. Eğer neyse sıkmasaydın. Adam şey yapıyor bak, hepsine sıkıyor. Hepsi kendinde ya. Biz sıkınca kesince şey yapıyoruz. Bize değil ona gidiyor ödül. Şu an 716 abi, 716 online, 716 güzel bir online. Birazdan 10 level olacağız. Of 12 level olacağız. 12 levelde alacağımız güzel görevler var mı? Demin bak toplama var. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Quadroid. 10 tane kesmek bir şey değil abi. Bunun çok güzel etkinliği var. Yapabiliriz. Start'a yapamayız. Quadroid 10 tane Vortex yapılabilir. Quadroid'e dayanabilirsek bunu tek tek toplayacağız, yapılır. Vortex 10 tane yapılır. Bango yapılır. Quadroid 30 zor. 10 zor. Bu çok zor. Yapılacak fazla oyunu şeyimiz yok, görevimiz yok orada. Bakın arkadaşlar şunun gibi sarı olsun full. Her şey sarı bak. Yani olsanız ki değiş. O kadar paranın olmadığını biliyorum. Çoğunluk bir şey yok. Üst haritaya çıktığımız zaman üst haritada aşırı derece kalabalık olacaktır. Çok sürekli baskınlar olacaktır. Üst haritada kasmak daha zor olacaktır. Şu an kasmamız en büyük etkeni böyle sürekli kasmamızın, bak düşmanlar var. Bize sıkamıyor. Çünkü level 13 olduğumuz an Tüm herkese açıyoruz. Hedefiz yani. Direktmen öyle yanımdan geçip gitmeyecekler abi. Direktmen tutacaklar. Beni gördüler. Kavyar. Kavyar diyorum. Svarog. Tek işimiz yani. 2 level kaldı. Eğer 12'de açılırsa 800 kalık PLT 12-13'te ki açılmayacak video ama bak şu an sıkamıyorlar bak. Siz o kırmızı o kırmızı niye? Sebebi var. Birincisi Vega Birliği, Solar Birliği, Orion Birliği. Biz Vega'dayız. Demin ki iki adam Solar'dı, biri Orion'luydu. Solar'lı olduğu için Orion'a döndü. Sıktılar, kestiler ya da kesemediler. Birinci neden o. İkinci neden baktınız ki hepsi aynı şirket. Hepsi kırmızı ama hepsi birbirine sıkıyor. İkinci sebebi klan. Misal diyelim ben bir klandayım. EQ'ye. Çok iyi yapmış. Neyse ben misal Vaka'dayım da gene Vaka'ya gireceğiz. Biz bir kendi şirketimizden birisine kırmızı yaktık diyelim. Aynı şirketteyiz. Kırmızı yaktıysan onunla savaşacaksın. Başka şeyin yok yani. O adam onun klandaki adamla kastıramazsın. Görev yaptıramazsın. Burada port var ya, porttan dışarı bile çıkartamazsın. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada güzel bir gemimiz olacak. Şu X4 cephanesi olacak. Yani öyle 100 kan var. Bana yeter falan değil. Bu nereden baksan 2 milyon 3 milyon olacak abi cephanenin. Şu gördüğün nereden baksan bir 400-500 bin, hatta en az 500 bin olacak. Bu gene aynı şekilde pardon 2 milyon 3 milyon olacak ki savaşabilirsin. Şu Elit Roket abi, Elit Roket'in gene nereden baksan 100 bin olacak. 100 bin 200. Onu da geç. Güzel güzel savaşmak için. Ben bunu şu an elle yapıyorum da sonradan yapmıyorum. Bunlar nereden baksan biner tane olmalı. Bazıları aç, bazıları 1000 tane bile yetmiyor da. Yani savaşmak için bunlar lazım. Ondan sonra gemilerden ne alacaksın? Ekstralardan bunlar olması lazım. Droid Ares'ten 8 tane Ares'iniz olması lazım. Bizde daha 2 tane var. Ares yuva şeyi var. Bunların hepsi olacak. Hepsini kullanıyoruz. Hepsinin bir özelliği var. Şey var. Jeneratörler, seviye jeneratör, 3. seviye kalkan, silahlardan LG3 değil LG4 olman lazım. Full ki. Öyle LG4'lerde zaten şeylerden çıkıyor. Anahtarlardan, sandıklardan çıkıyor dedik. Yani biz daha oyunun başındayız. Öyle bir sefer bir para yatırdık diye hemen fullenmesin, fullleyemezsin. Yani fullleme şansın yok. Öyle söyleyeyim. Çünkü her şeyin full olması için o droid tasarımlarının sarısı olması lazım. Bunlar. Bu da yani 7.1 milyon PLT'ye gidiyor. Bak şu anlık 4 dakika diyor. 4 dakika olduğunu aldan. Bak Stinger'a ama kaça gitmiş gözükmüyor fiyatlar. Yani buna birazdan bakalım 7 milyon değil. 15-20 milyon PLT, 15 milyon PLT de yapamazsınız, kasamazsınız. Öyle elle kasılacak bir şey değil. Direktmen buradan nedir adına bunu çekeceksiniz sürekli. Bunun tanesi de telefondan çekersen 3000 lira, bilgisayardan çekersen 4500 lira. Yani bundan 10 tane alsan 45.000 lira abi. Bilgisayardan alsan. Hadi diyelim şeyden aldın 10 tane. Ondan sonra bekleyeceksin ki PLT'ye indirim gelsin. 800'lük çekeyim. 800'lüğü çektin, indirim geldi. %70 indirim geldi. 800'lüğü çektin diyelim. Yine alamayacaksın ki abi. Açık arttım ha. Ne olacağı belli değil. Yani 7.1 milyon diyor. Bir anda geldi adam bastı buraya 15. Sen gittin bastın 20 milyon. Bir tanesi geldi bastı 30 milyon. Yani gitgide artacak. Bak LG4 dedim bu. Buna da PLT basıp alıyorlar. Abi bak adam 350 PLT basmış hemen 350 düz diyelim. Basana kadar 50 bin daha ver. 3 tane hata var. 200 tane hatadan çıkarsa çıkmazsa da zaten direktmen kapıda geliyor. Her şeyinde geliyor. Bak şu gemiler. Sinca.
400 pelete bas. Bu kadar pelete basıyor yok. Havyar, Falcon'a, Bosco'mu alacağım abi. Oyunun gelmiş geçmiş en pahalı bu. Benim gemiyle özellikle aynı ama görünümü farklı sadece. Başka şey yok. Görüntü içinde millet alıyor. Oh güzel aldı. Ben vurdum. O benim. Bu kadar. Diğer arkadaşlarla buluşup bir video dışı kasma yapacağız. Sonraki bölümde geldiğiniz zaman arkadaşlar, ben kapatmayacağım. Birazdan kapatacağım. Bir sonraki bölüme geldiğiniz zaman büyük ihtimal biz 15 olmuş olacağız. Üst haritada Magi kesiyor olacağız. Üst haritaya çıktık mı, Magi kesmeye başladık mı işimiz daha kolaylaşacak. Hiçbir şekilde daha bundan sonra kalkandı, işte lazerdi, işte silahlarda onlara para vermeyeceğiz. Sandıklardan çıkartacağız. Tahminimce nereden baksanız bir 6-7 milyon PLT'miz olacak. Tahmini 6-7 milyon PLT'le şey yapabilirsin. O gemiler alamazsın da ya da şey Sardoid tasımı. Onun dışında bol bol LG4 çıkartabilirsin. Bölüm arası verelim. Arkadaşlar buluşup bölüm dışı kasmaya başladık. O şunları geliştirelim. Evet arkadaşlar, şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olup yorum yaparsanız minnettar olurum. Serinin devamı gelecek. Gelmezse bizimkiler öldürür. Şaka yaptım. Uzun zaman oldu bunu oynamayalı. Özledim ben de. Böyle savaşmayı. Kanada'nın patladı. Bunu kimse almazsa biz alalım. 11 pridit ver bir şey. Çöp çöp yani. Tam çöp. Arkadaşlar. Bay bay.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no